Selam arkadaşlar, ben Alperen. En çok ben Yiyeceğim YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün MasterChef'ten tanıdığınız Şırdancı Mehmet'in yanına geldik. Mehmet abi içeride bizi bekliyor. Hazırsanız başlayalım. Evet, Mehmet abinin yanına geldik şimdi.
Hoş geldin.
Merhaba Mehmet abi, nasılsın?
Ayağına yüreğine sağlık. Çok teşekkür ederim.
Tezgahta gördük seni.
Ben her zaman işimin başındayım. Diyor ya, elle iş yapan çırak olur. El akıllı yapan usta olur. Kalbiyle yapan profesör olur. Çünkü ben profesörüm.
Müthiş abi.
Ama bundan sonra ne yapıyorum? Bir de ruhumla yapıyorum. Diyor ya, akıl durur, kalp ölür ama ruh hiçbir zaman ölmez.
Müthiş abi.
Edebiyatta bu işi yapmak istiyorum. Niye ruh ölmez? Bunu yaptığım zaman gelecek nesillere de güzel bir miras bırakmak istiyorum.
Neler yiyeceğiz abi bugün? Neler tadacağız?
Bugün şırdan, mumbar, kelle paça, ayak paça, sakatat dünyası.
Süper.
Ne diyoruz? Şırdansız hayat, sağlıksız hayat, şırdanlı hayat, sağlıklı hayat. Eğer ki sağlık istiyorsan şırdan yiyeceksin ama sağlık istemiyorsan şırdan yemeyeceksin. Ben de sen herhalde sağlıklı yemek yemeye geldin, sağlıklı yaşamaya geldin.
Evet. Evet.
İyi sağlıklar diliyorum. İyi şırdan yemeler diyorum. Biliyorsunuz. Hayvanın ilk midesi. Vücudunda olmazsa olmazıdır. Ne diyoruz? Şırdansız hayat, sağlıksız hayat.
Evet Mehmet abi, şırdanı masaya getirdik şimdi. Bu şırdanın faydalarını öğrenmek istiyorum ben aslında önce.
Şimdi şırdan zaten şu an piyasanın trend yemeğidir. Biliyorsun bir piyasada bir salgın var, bir hastalık var.
Koronavirüs.
Koronavirüsü olsun, gripsel hastalıklar olsun.
Evet maalesef.
Koronavirüsü Allah'a çok şükür bizim memlekete gelmemiş, bizim ülkeye gelmemiş ama yani gelebilir de ama geldiği zaman da neyle kendimizi önlemeliyiz?
Evet, inşallah gelmez.
Çünkü şırdan diyorum.
Şırdan.
Ben kendim çok iddialıyım.
İlacı şırdan diyorsun.
Tek ilacı şırdandır. Vücut direncinin artması için vücudun olmazsa olmazıdır. Şırdanın yani yediğin zaman sağlıklı olur. Benim bir lafım var, bir lafım var.
Korunursun.
Şırdanı seven kendini sever, kendini seven şırdanı sever.
Abi bu şırdanı sevenler çok seviyor, sevmeyen de hiç yemiyor. Yani bunun neden ortası yok sence?
Ya sevmeyenler ön yargılı, hani rengine, şekline baktığı zaman ön yargılı davranarak diyorlar yemiyorum.
Acaba?
Ama yedikten sonra fikrini değiştiriyorlar.
O zaman şöyle diyelim mi? Tatmayanlar sevmiyor bunu.
Tatmayanlar, asıl yerse herkes, herkes sever.
Değil mi? Mutlaka sever.
Ama iyi yerde yemesi lazım. Yani benim gibi profesyonel işini yapan bir insan olursa şırdanı sever.
Hı hı.
Şırdanın istiyorsan faydalarını da sayayım.
Tabii mutlaka.
Vücut kırıklarına faydalıdır.
Kas gelişimine yardımcı olur. Şöyle kaslarımı tutabilirsin. Nasıl? Ben başka bir şey değil.
Abi ne yaptın sen?
Şırdan yiyorum.
Spor yapıyor musun? Sadece şırdan yapıyorsun.
Şırdan yiyorum, spor da yapıyoruz yani. Tabii ki sporsuz olmaz. Cildi güzelleşiyor. Şu cilde bakar mısın abiciğim?
Bir de benimkine bakar mısın abi?
Şu an sivilcelerin niye var biliyor musun?
Sivilcelerim nasıl yersem geçer mi?
Çünkü şırdanı yersen sivilceye de faydalıdır. Cildi de güzelleşir. Şu ikimizin cildini yakında bakırsan sen kaç yaşındasın?
25.
Ben de 40 yaşındayım, 42 yaşındayım.
Bende çok sivilce var.
Kimde var?
Bende var.
Onda var. Çünkü şırdan yemiyor.
Yemiyorum.
Aramızdaki fark budur. Ondan sonra mutluluk veriyor.
Mutluluk veriyor.
Rivayete göre bir çift şırdan yemiş, mutlu olmuş. O çift benimle eşimiz. Biz yedik, mutlu olduk. 4 tane çocuğum yedi, oldu yani.
Siz bilirsiniz o. Allah.
Yani çocuklarımız oldu.
Müthiş abi ya.
Allah her yeni çiftlere, size tavsiyem evlendiğiniz zaman evlenmeden önce ve evlenmek üzereyken eşinize veya nişanınıza, sözünüze gelin, şırdan yiyin.
Tekim abi, yoksa ben de yerdim yani. Tekim.
Ondan sonra mutlu olsun ve hayırlı evlatlarınız olur.
Şırdancı Mehmet abi bekliyoruz.
Hatta birinin ismini Şırdancı Mehmet bile koyabilirsiniz.
Şırdancı da olsun.
<laughs> Mehmet koyabilirsin.
Mehmet mi olsun, Şırdancı Mehmet mi olsun? Birleşik mi?
Mehmet olsun, bir de şeyi de bir yere çaksınlar yani artık. <laughs> Evet, uykusuzluğa da iyi geliyor.
Kasları iyi geliyor dedin. Bu arada spor salonu olduğunu biliyorum.
Evet.
Geçen bir şırdan yedim ben, bir hafif bir kilo yaptı bende. Senden bir spor paketi istiyorum ben.
Ben ne diyorum? Bir ay sürekli gelip her hafta şırdan yiyen herkese ben bir spor paketi hediye ediyorum.
Ne zaman abi şırdancı açmaya karar verdin?
Ben kebapçıydım eskiden.
Kaç yıldır buradasın?
Ben restorantım var, şefim kendim, aşçıyım.
Evet biliyorum. Ha?
Ben dedim ya, bir şırdan yedik, biz mutlu olduk. Biz bu mutluluğu herkese tattırmak için, herkesin mutlu olması için ben şırdan yeri açmayı düşündüm.
Evet. Evet.
Ve şu anda benim bu meslekte sadece kendimi şırdana vermişim. Şırdanın olduğu yerde de dert olmaz.
Bu şırdanı yemenin bir adabı var ama değil mi abi? Böyle rastgele elle yiyeceğim.
Tabii tabii elle yiyeceksin. Et balık kelle, et balık kelle.
Ha.
Şırdan yiyilir ele. Şöyle limonu böyle şekillendiriyoruz.
Ha, özlü bir söz daha.
Şöyle pimini çekiyoruz. Şöyle sosla geçiriyoruz. Kardeşim sen sadece şırdana konsantre ol.
Tamam. Tamam.
Elimle ye ki
Ha öyle mi?
ben anlatamıyorum.
O zaman ben tutayım.
Yaşatıyorum. Şimdi sen anlat. Hiç sıkıntı yok. Ben anlatamadım, yaşattım. Bilmiyorum sen anlat. Kötüyse kötü de, iyiyse iyi de.
Devam edeyim mi?
Devam et. Bir söyle bakalım, yorumlarını alalım.
Abi acı ya. Ben acıdan çok korkuyorum ya.
Ha, tadı nasıl tadı?
Bir kere daha ısırayım.
O kadar sevdi ki bak dayanamıyor. <laughs>
Abi ben bunun hepsini yiyeyim ya. Bu çok hoşuma gitti.
He? Ha, bu adam da konuşmuyor. Şırdanın bir özelliği dilini de çözer çünkü o kadar lezzetli ki yani yiyorsun yiyorsun konuşamıyorsun yani. Şimdi anlat bakalım. Tavsiye ediyor musun herkes?
Abi bir kere şunu söyleyeyim. İçindeki pirinç pilavı değil mi? Doğru biliyorum.
Evet, pirinçtir.
Ben pirinç pilavını çok severim.
Evet.
Bence ya tabii benim uzmanlık alanım değil ama içine çok yakışmış.
Çok kesinlikle.
Zaten böyle yeniyor.
Evet.
Ben beğendim. O kısmından şu kısım daha farklı bir tatlı mı yoksa?
En güzel tarafındayım.
Şimdi biz buna etin mücevheri diyoruz. Ben de mücevher profesörüyüm. Nasıl mücevher profesörü? Adam ette uzman oluyor ya bazen arkadaşlar var, etin en iyisi. Önemli olan etin mücevherinden iyi olmak. Çünkü her hayvanda bir parça çıkıyor bundan. Şöyle küçük bir şey. Bir hayvanda mesela 40 kilo et çıkıyorsa 200 gram şırdan çıkıyor.
Bir hayvanda bir tane.
Ben de o 200 gramdan muhteşem bir tat yaratıyorum.
Abi. 20'de biri yaklaşık.
Evet, 20'den birinin en güzel tadı yaratıyorum ve o 20'den birinin en lezzetli yemeği ben yapıyorum.
Da 200'de bir.
Onun için farkını siz düşünün, lezzetini de siz düşünün. Nasıl, beğendin mi?
Ben beğendim abi şimdi. Beğendim vallahi beğendim.
Sadece bunu söylüyorum. Başka bir şey de var, bağımlılık yapar. Çünkü şırdan düzenli yedim, ben sana spor paketi hediye ediyorum. Nasıl?
Abi ben beğendim ya cidden.
Yani efsane.
Yani ama sıcak yemenin ciddi bir artısı varmış bence. Sıcak yemek daha önemli sanki, değil mi?
Tabii tabii. Ya yok, şırdan her şekilde güzel de tabii biraz sıcak olması lazım. Biz biraz sohbet ettik.
Bunun yanında ne içiyorlar abi genelde?
Bunun yanında şalgam ve ayran içiyorlar. İstiyorsan bir ayran verebiliriz.
Olur.
Bir ayran alayım abi.
Ayranı da kaptım.
Kusura bakma elle yedirdim. Yani çatalımız da var ama biz de elle tavsiye ediyoruz.
Yok yok. Adabı neyse ben o şekilde yemek istedim zaten.
Evet. Yanına böyle güzel Özhisar ayranı kullanıyoruz. O da çok güzel.
Çok güzel abi.
Balıkesir ayranı.
Abi seni izleyiciler MasterChef'ten tanıyor aslında.
Evet.
MasterChef'e senin katılma amacın neydi? Bunu bize anlatır mısın?
Ben bir ara oturuyordum. Beni yemekteyse davet ettiler. Orada birinci oldum. Orada nasıl çok renkli oldum. Bana kuru fasulye getiriyor. Ben soğanı masada kırıyorum.
Evet.
Mesela yemeği getiriyor, isotsuz getiriyor. Şeysiz. Ben orada bir kadınlar biraz fırçaladım. Orada çok sevindim, çok tutuldum.
Evet.
Bayağı insanlar sevdi. Orada renkli olduğum için Bodrum'da tatildeydim. Hatta MasterChef ekibi beni aradı. Dedi ki MasterChef çekimi var. Sen bizim davetlimizsin.
Seni bekliyorum.
Direkt sen MasterChef'e seni aldık.
Hı hı.
Uçak biletimi kestiler, geldim. Sonra yarışmaya başladım. Ben gence öylesine başladım. Gün geçtikçe ısındım. Hani önüme bir yemek geliyor, bir puş yumurta geliyor. Mesela ben diyorum abi rafada olur, şeyli olur. Puşi nedir mesela? Bilmiyorum yani, hani benim damağıma göre olmayan İtalyan yemeği çıkıyor.
Hmm.
Tamam ben yapıyorum, şefler geliyor diyor ki bunun ismini söyle. İsmini bilmiyorum. Carpaccio'dur, saklımboko'dur. Bunların ismini bilmiyorum ama yapabiliyordum sonuçta.
Evet.
İçin içinde et oldu mu kralını yaparım ben.
Etin kralı diyorsun zaten kendini.
Evet, kralını yapıyoruz yani. Onun için bir ara erik verdi, herkes pasta yaptı. Ben o blenderleri çalışmayı bilmiyorum için etli kavurma yaptım. <laughs> Sonra orada etin profesörü çıktı yani benim adım. Ya o şekilde yarışma da güzeldi.
Yani birinci olma hedefin...
Yani benim için farklı bir şey. Ben hiçbir şekilde birinci olmak için gitmedim ama bir yarışa girdiğim zaman en iyi olmaya çalışacaksın. Gittik. Birinci olan kardeşimize tebrik ederiz. O yarışmacıların hepsi kendine göre güzel tarafları vardı.
Mutlaka.
Ama ben onlarda bir renkim vardı. Ben zaten kendimde zaten master'ımı yapmışım daha önce. Yani 27 senedir bu işi yapıyorum. Yarışmada bir renk oldu. Orada da dedim ki ben iyi bir oyuncuyum da. İyi bir aşçıyım da.
Evet evet.
Yani ekrana geçmek için iyi bir aşçı olmak gerekmiyor.
Yani oyunculuk nedir? Kalbin güzel, o kalbin insanlara yansıtmak önemlidir.
Evet. Senin peki kebapçılığa başlama hikayen neydi? Onu dinlemedik senden.
Kebapçılığa ben kendim Etiler'de çalışırdım bir zamanlar. Sonra kendim iş yeri açtım. Küçüklüğümden beri yani okul okuyamadık bazen şartlardan nedeni. Onun için kebapçılığa başladım. Ve başarılı oldum yani.
Anladım.
İşini çok seveceksin. Her zaman çok çalışacaksın. Girişimci olacaksın. Korkmayacaksın. Nasıl anlatayım? Çalıştın, yaptığın bütün yemeklerin en iyisini yapmaya çalışacaksın.
Hı hı.
İçinde ego olmayacak. Art niyetli olmayacak. Kıskanç olmayacaksın. Ama en iyinin en iyisini yapmaya çalışacaksın. Her zaman odur.
Abi sosyal medyada yükselmeyi ne zaman, yani hangi dönemde yapmıştın hatırlıyor musun?
MasterChef'te çıktım. Ben MasterChef'e girmeden önce 13.000 takipçi vardı. MasterChef'e girdikten sonra 70.000'e yükseldi.
Hı hı.
Ama o MasterChef'ten kaynaklanmadı. Şırdandan dolayı kaynaklandı.
Kendini tanıtmandan da.
Kendimi tanıttım, şey yaptım. İnsanlar gördükçe. Eskiden hiç kullanmıyordum sosyal medyayı.
Hı hı.
Yaklaşık bir senedir falan kullanıyorum yani.
Etkisini görüyor musun peki bu işlerini?
Etkisini bayağı görüyorum. İnsanlar ya etkisini nasıl görüyorum? Sosyal medyayı her şekilde yani bir güzel şekilde kullanmak var.
Hı hı.
Ben kullandığım her şekil insanlara faydalıdır. Faydalı şeyle paylaştıkça ve adam ben orada neyi paylaşmışsam gelip yiyorsam memnun kalıyorsa daha da artısı oluyor.
Hı hı.
Yani bu olay budur yani kendin kaliten olacak yani.
Evet abi anladık. İstersen mumbarı da tadalım.
Evet, bir de bir mumbar alalım.
Abi şimdi şırdandan sonra mumbara geçtik.
Şırdanı, evet, mumbar da şeydir, bağırsak. İnce bağırsak kokoreç olur, kalın bağırsak mumbar olur.
Bunda ip yok değil mi abi?
Bunun içinde pirinç var, ip yok bunda. Pirinç var, hafta yaslanın kıyması var, nane var, baharat var. Kendi sosu var. Öyle güzel, daha farklıdır.
Daha farklı.
Ama şırdan tabii ki bundan daha güzel ama mumbarımız da çok güzeldir.
Mumbarda da iddialısın.
Piyasa göre biz çok iyiyiz ama şırdana göre şırdan daha iyidir.
Limon abi hepsine sıkıyorsun galiba.
Vallahi şimdi Adana'da sadece kimyon atarlar. Limonla isotu ben çıkarmışım piyasada.
Soğan da var burada galiba.
Ben yakıştırıyorum. Soğan da zaten bütün yemeklere soğan yemek gerekiyor.
Ayrı. Değil mi? Birlikte değil.
Yani isteyen roka, sumak, soğan bir de turp. Bunlar biliyorsunuz zaten tıp da söylüyor. Çok faydalıdır.
Tamam.
Ben şifalı ne olursa veririm yani.
O zaman bunu da bir tadalım bakalım. Yine senin elinden mi yiyeceğim?
Yani şunu da şöyle elimde yiyebilirsin ya.
Ben benzetiyorum tatlarını aslında abi.
Nasıl?
Benziyor bence şırdanla.
Ha, benziyor. Zaten bu bağırsaktır, o diğeri diğer şeydir.
İçten dolayı mı?
İlk midedir.
Peki bunda şırdanla beraber mi satmaya başladınız burada yoksa
Tabii tabii burada hepsini biz beraber. Zaten bu şırdan, kelle paça bunlar hepsi bir konsepttir. Nasıl Adana kuşbaşı bir konsept olduğu için bu da aynı şekilde.
aynı şekilde
Onun için insanlar yiyor ve faydalanıyor. Kış aylarında mutlaka herkes yesin. Sofralarınızda bulundurun. İlik suyu içsin.
hastalık önleyici olduğundan söylüyorsun değil mi?
Kesinlikle şifadır.
Kış ayları.
Zaten bunların içinde bir de kemik pişiyor.
Hmm.
Kemik iliği de onun suyunda kaynıyor yani. Çok teşekkür ederim. Size başarılar dilerim.
Biz teşekkür ederiz bize destek olduğun için.
Yolunuz açık olsun. Gönlünüz güzel olsun. Güzel bir insansın. Okuyorsun. Ne güzel. İnsanlara güzel şey tanıtmaya çalışıyorsun. Sadece size bir tavsiyem var. Faydalı olmayan hiçbir şeyi paylaşmayın. Sayfanıza tanıtmayın. Ve güzel bir adım attın.
Peki.
Geldin bu videonu benimle çektin. Bu ne oldu? İnsanlara iyilik ettin.
Hı hı.
Gençlere iyilik ettin. Biz sana teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz abi bize eşlik ettiğin için.
Başarılar dileriz. Seneye 200 binle bekliyorum seni.
İnşallah.
Allah'ın izniyle olacak da.
İnşallah.
Milyonu da geçersin yani.
İnşallah. O zaman bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şırdancı Mehmet abiye tekrar teşekkür ediyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Şırdanla kalın.